2016 yılından önce alınan ehliyetler 1-1-2025 tarihinden itibaren geçersiz.
Ehliyetleri yenilemek için son 49 gün 31 Aralık 2024 tarihinde ehliyetinizi yenilerseniz sadece 15 TL ödüyorsunuz. Ancak eski ehliyetle trafiğe çıkarsanız ceza bedeli 12.978 lira. Ehliyet yenilemede gerekli olan belgelerse şunlar.
Sağlık raporu bir tane fotoğrafla nüfusa müracaat edecekler. Bağlı bulunduğu nüfus müdürlüğüne müracaat edecek. Orada ehliyetin yenilemesi lazım. Aksi halde kişinin ehliyeti geçersiz hale geliyor.
Ehliyetlerin asıl yenilenme sebebi ise sağlık raporu.
Büyük araçlar 5 yılda, küçük araçlarda yani otomobil ehliyet dediğimiz B sınıf ehliyetlerde 10 yılda bir değişecek. Hal böyle olunca 2016'dan önce alınan ehliyetin bazı kamyon ehliyetleri, bazı tır, bazen de otobüs ehliyetlerinin süresi dolmuş oluyor. Sağlık raporuyla beraber onu da yenilemiş olacak. Yenilemezse o hakkı tamamen yanıyor.
Uzun zamandır yenileme süreci gündemde ancak yıl bitimini bekleyenler nedeniyle yoğunluk oldukça fazla.
Son 2 aya sıkıştırıldığı için şimdi herkes bir an evvel değiştireyim istiyor. Ehliyet iptal olacak yoksa. Onun için bir sıkışma var.
2025 yılı ile birlikte ehliyet almak isteyenler zam kapıda.
Önümüzdeki yıl 19 bin liradan başlayacak fiyatlar. Harç ücretleri var. Onlarda %43 artış olacak.
Yeni yılla birlikte yönetmelik değişiklikleri gerçekleştirilecek.
Çift parkur geliyor. Bir yılbaşından sonra 2 tane parkur olacak. Artı gece sürüşleri olacak. Paralel parkta değişiklik yapıldı. Dar alanda 3 manevrayla geri dönüş başladı.